Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bizim köyümüzün içini tanıtacağım size. O zaman çok konuşmadan başlayalım. Hadi gelin. Burası evimiz. Burası evimiz. Aslında şurada salıncak vardı. Orayı biz gittiğimiz için İstanbul'a bunu çıkarttılar. Bu yolları da eskiden burası eskiden böyle taşlıydı. Ama şimdiden İstanbul'daki taşlardan yaptılar buraya da. Burası da bizim fındığın evi. Böyle. Burada bir kümes var. Kümesin içine bizim ördeklerimizi koyuyoruz. Buraya. Bir de şurada hamak var. Arka tarafta da tarla var. Hadi gelin. Burası da bizim harmanımız. Burası bizim harmanımız. Aslında kış olmasaydı buradan şimdi şuradan böğürtlen toplayabilirdim. Ama maalesef ki kış var. Burası fındığın evi değil de birisinin evi, ben de bilmiyorum kim yaşıyor. Ama tabii gördüm onları. Burada da bizim ördeklerimizi yüzdürdüğümüz alan. Şimdi size ördekleri göstereceğim. Gelin, bekleyin. Hadi. Bakın bunlar da bizim ördeklerimiz. Şu küçük olan kız. Bu da büyük olan da erkek. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Hadi gelin. Fındığımızın evi.
Hadi gelin. Burası bizim gördüğünüz evi. Burada benim Halil amca diye birisi yaşıyor. Burası da tarihi eve benzer. Eskiden burada Nurşen baba, benim babaannem oturuyordu. Burası da benim amcamın evi.
Dedenin evi yani.
Hı hı, evet.
Büyük dedenin.
Evet, büyük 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 dedemin eviydi. Ama artık öldü. Maalesef.
Ama sonuçta orada halen kalınabilir. Ve de kalanlar var.
Evet. Orada amcam gel.
Bu niye geliyor? Nereye? <laughs> Aha sana geldi derin.
<laughs>
<laughs>
Bu beni çok seviyor. Hadi yürü. Hadi kardeşini şimdi. Ya. Yemin ederim bu bana taktı herhalde. Taktı hadi tak. Tak hadi yürü. O değil. Geliyor.
Yine geliyor derin sana.
<laughs> Ay. <laughs> Gelsin hadi. Biz videoya devam ederken o da peşimizden gelsin. <laughs>
<laughs>
Allah! Yürü. Gel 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 gel. Gel. Hemen gidiyor.
Bana da gelir mi acaba?
Ha?
Bana da gelir mi acaba?
Bilmem.
Gel.
Sevmek için geliyor. Sanırım videoya yakalanmak istiyor.
Bir daha çağırsana bakayım gelecek mi?
Gel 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 gel. Yok gelmez ki, o dedeme geliyor. Ancak bir kere şuradayken gelmişti, bir de bu.
Hı.
Başka hiç gelmemişti. Su içiyor.
<laughs>
Burada bir köpek yaşıyor. Şuradaki kulübede. Göstereyim size. Gelin. Bana sanırım polis köpeği falan bir şey demiştiler bana.
Bu av köpeği.
Ha. Aynen. Bu av köpeği. Şuradan da bizim bir tanıdığımıza gidiyoruz. Şuradan. Hadi bakalım. Şimdi köyün içine.
Manzara nasıl derin?
Baya güzel bence. Siz de beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Woo!
Maşallah gerçekten her yer ineğin kakası içinde. <laughs> Her yer basılmayacak yer kalmadı. Yani basacak yer kalmadı artık inekler sayesinde. Burada da bir tane arkadaşım Özge yaşıyor. Ama tabii çok da benimle takılmıyor. Yani çok da benimle değil. Onlar İstanbul'dalar. Aslında burada
Şuralar kimin acaba?
burası evet tarihi burası.
Buralar da tarihi değil mi?
Bunlar da tarihi ev. Arkadaşlar birkaç yıldır gelmediğim için buraya bayağı bir burayı unutmuşum. Yani buradaki kişilerin adlarını bile unutmuşumdur. Aha. Kahverengi bir Halil amcanın bir köpeği daha var şurada. <laughs> Halil amcanın köpeği hiç yanından ayrılmaz ama ayrılıyor. Niye ayrılıyorsa? Ve burası da benim bir tane daha arkadaşımın evi. Yani köyü. Onunla bayağı bir oynuyorduk ama. Oynamıyorduk demiyorum. Gerçi de çok oynuyorduk onunla.
Şurada tarihi bir şeyler var sanki. Bir bakalım oraya.
Oh. Dikkat edin. Dikkat edin. Burası bir tane tanıdığımız da evi. Bu sanırım tarak. <laughs> Burada bir yerlerde bir şey yazıyor.
Bunların hepsi ekim falan biçmek için herhalde gerekli şeyler.
Sanırım. Şu nedir anlamadım.
Ben de bilmiyorum.
Evet. Bayağı bir güzel. Aha, buraya saat bile koymuş. Vay canına.
Evet.
<laughs> Hayatımda hiç buraya şey Hasan görmedim. Ama ilk defa görüyorum. Burası da dedemin evi. Seyfi dedemin yani. Dedemin evi. Eskiden birazcık daha tarihi ev gibiydi. Ama birazcık daha düzenleşti bence. Bunu boyadılar. Şimdi Seyfi dede diye bağırsam duyamaz zaten. Çünkü kulakları birazcık duymuyor. Ve kulak şeyi de var ama takmıyor hiç. Niye takmıyorsa? Burası da bir tanıdığımızın evi daha. Her yer Fındık dolu. Burası da ay, burası da şu taraf bizim bir tane daha arkadaşımın evi. Burası da bir arkadaşım daha var ama.
Rüzgarların evi mi şurası?
Evet, burası Rüzgarlı'nın evi, yani arkadaşımın evi. Burası da Emol diye birisi var. Bizi buraya getiren. Yani minibüsle buraya getiriyor bizi. Onun oğlu falan yaşıyor, o yaşıyor. Hı?
Köy de burada bitiyor zaten.
Hı?
Köy de burada bitiyor, değil mi?
Aynen. Ama dur. Daha bir yerleri daha göstereceğim. Burası yeni başka bir yolu. Burası Rüzgarların arkadaşımın bahçesi kocaman. Burada bir kuyu var. Burası da bir tane adam var burada da yaşıyor. Onun tavşanı vardı. Tavşanı da artık kayboldu. Kaçmış yani. O yüzden bayağı bir özledim. Bu taraftan mı gidelim? Hı. Evet arkadaşlar, burada videomu kesiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.